Don't show up, don't come out, don't start caring about me now.
Alnıma yazdı kader, silemedim, ağladım ağladım.
Şimdi çıkıyorum arkadaşlar.
Rezil olduk baba!
Şu an okula yürüyorum arkadaşlar ama var ya hava nasıl soğuk. Burası böyleyse Uludağ nasıl tahmin edemiyorum. Bu arada ben sizinle hiç konuşmadım ama Uludağ'a gidiyoruz. Okul gezisi. Günübirlik bir Uludağ gezisi. İlk başta Bursa'da biraz bir şeyler yapacağız. Sonra Uludağ'a çıkacağız diye biliyorum. Sizinle beraber göreceğim. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu an otobüse bindik.
Arkadaşlar.
Bu arada bu okulla gittiğimiz ikinci gezi. Bir yerlerde de gitmiştik. Bu ikincisi Uludağ. Yola çıktık arkadaşlar. Görmüyorsanız söyleyeyim dedim. <laughs>
Belli olmuyor olabilir.
Nasılsınız bu arada? Uzun zamandır görüşmüyorduk arkadaşlar. Bir şey söyle.
Arkadaşlar Sıla'yı takip edin, cidden çok tatlı bir kız.
Arkadaşlar saat 6. Ben size sabah vlog çekme saat 4, 4.30 gibi bir şeydi. Bakıyorum arkadaşlar. Cumalı Kızlık'ta kahvaltı, Uludağ hareket, Uludağ'da kızak kayak yapılıyor. Sonra Uludağ'dan şehir merkezine hareket edilecek ve şehir merkezi geziliyor. Sonra geri dönüşüne hareket ediliyor. 7'de saat geri döneceğiz
Dağ başında soğuk varmış geçit.
arkadaşlar. Bugün Perşembe. Yarın karne günü var. Belki karne günü de vloglarım. Arkadaşlar şimdi mola yerindeyiz. Benim telefonum şarjda. Azra'dan çekiyorum bunları. Çok soğuk. Çok soğuk.
Galiba şey.
Arkadaşlar biz salak, biz montlarımızı giymedik. Ama çok soğuk.
Ya yiyeceğiz.
Bu Ayşe.
Şu an Uludağ'da ara verdik herhalde. Bilmiyorum nerede yola.
Aradayız, moladayız.
Ara ve Eslem.
Eslem.
Merhaba. Uludağ vlog geliyor yakında. Uludağ.
Geliyor. Batın arkadaşlar. Ya çok güzeller. Alalım ya. Alabiliriz. Güzeller. Neyini beğenmedin?
Böyle garip grup yiyecekler var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar geldik ama çok sis var. Şu an parktan içeri girdik.
Oraya mı gelelim? Tamam. Merhaba Sıla'nın vlogu. Sıla'nın hesabı ya da neyse.
Kanalı.
Selam. Hazır mısın?
Daha ne kadar yürüyeceğiz sizce?
Eslem. Bunu üzerine alsam ne yapabilirsin ki ya?
Şu an Teleşiyez'e bineceğiz. Adını okuyamıyorum, kusura bakmayın. Sıra bu şekilde. Azıcık sıra var arkadaşlar. Çok az bir sıra, çok az. Ya Teleşiye sırası bekliyoruz ya, yeter.
Ne teleferik?
Ama ondan diyorlar.
Mertcan dizinin üstüne koyuyor. Ronaldo. Olmadı, hayal ettiğim gibi değil. Park geliyorlar. Evet, kaymaya başladılar şu anda.
Bayağı kaydık.
Ben seni kaydık şimdi. Şimdi şeye bineceğiz, teleferiğe bineceğiz.
Korkuyor musun Azra? Ayşe korkuyor musun? Ayşe.
Birazcık korkuyorum çünkü Vialand'da bindiğimizde ben çok korktum.
Allah'tan başka korkuyor.
Bu zor gibi, korkunç.
Sen korkuyor musun Ana?
Evet. Ben hiç korkmuyorum.
Elif sen?
Çok korkuyorum. Şaka yaptım.
Ay salak. Eslem korkuyor musun?
Hayır. Tek korkumuz
Rezil olduk baba!
Allah.
Teleferiğe bindik arkadaşlar ama ben bir tık fazla korktuğumu hissediyorum.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Allah'ım salli. Sürekli şu zıkkımdan ses geliyor ve çok korkuyorum. Ya çok soğuk, üşüyorum. Vallahi çok soğuk.
Sen şimdi neredeyim çılgın?
Arkadaşlar kayanlara bakın, çok güzel kayıyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağır buraya.
Sen şimdi neredeyim çılgın?
Baştan yazsın. Sefil görgesi buraya gelsin.
Bayağı soğuk. Allah Allah ya, yapmaya bayağı soğuk diyorum. Bayağı da soğuk.
Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Şimdi Uludağ'dan ayrılıyoruz arkadaşlar. Dursan mı artık? Ruhları falan uyandıracak. Bu ne oğlum?
Oğlum sen niye
Oğlum yesene.
Bu sade, bu çikolatalı. Ben kestim bunu. Normalde böyle değil, ben kestim.
Okey. Furkan dene bakayım.
Bir tatlıcı olarak.
Ağzını çok açmadan bir şey yemiyorsun bu arada.
Güzel mi?
Öyle bu arada. Yarısı bayağı açması gerekiyor.
Ne abla bu? Kestane
Güzel.
Ben de İstanbul.
Nereden geliyorsunuz? İstanbul. Tamam.
Yakınız abla.
Harbi burada öyle Suriye'deki gibi kahvaltı alamazsın.
Ne alsam ya?
Kampanya. Ben bir şey
Hadi.
Bekleyin bekleyin şimdi. Şey olunca.
Cem'deyiz.
Ezan okunuyor.
Evet.
Ezan. Şuraya bırakalım gel. Kanka gelin şuraya bırakalım.
Kaçta çıkacağız?
Durduk bir yerde İskender yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimizi bilmiyorum.
Ama sen yavaş.
Ya tam turist gibi bir şeyler alıyorsunuz ama yani.
Bakıyoruz, sadece bakıyoruz. En güzel hangisiyse onu bulacağız.
Bakıyorsun sadece Ayşe.
Evet, bakıyorum sadece.
Umarım alacaksın.
Aslında biz çok güzel bir yerde kupa bulmuştuk. Alamadık, izin vermediler hocalar. Değil mi? Evet.
Hocalar hep böyle ya.
Evet, hocalar bize yarı yolda bırakıyorlar.
Ya.
Hocalar garip ya.
Ne yapayım?
Pinokyolu. Beğendin mi?
Bunun için mi duruyor?
<laughs> Evet.
Ya tabii ya, ben de şuradan bir tom alayım.
Arkadaşlar Louvre Müzesi. Ne işi var Louvre Müzesi'nin? Aa. Arkadaşlar burası AVM'ymiş normal bir şekilde. Hani normal bir AVM. Ama çok yapmışlar. Böyle.
Bayağı büyük he.
Böyle bir AVM'ye geldik. Değil mi Eslem?
Oradan vereceğim.
Ne yapıyorsunuz gençler? Saat 8 oldu. Biz kahve içerken zamanı kaçırmışız. Ve herkes bir telaşla toplanacağımız yeri bulmaya çalışıyor. Çok kaos var. Gergin bir ortam. Herkes akrabalarının Bursalı olduğunu söylüyor. Ben diyorum ki benim amcam üniversiteyi Bursa'da okudu. Bir de ki benim amcam Bursalı. İlerliyoruz.
Abi sen...
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Arkadaşlar yürüdüğümüz yol böyle bir yer.
Babam bu yaptıklarımı görse var ya, benim biraz bir sene geziye göndermez.
Tamam, babana vlogun buralarını izletme. Arkadaşlar burada 9 ayla daha çok vlog gelmesini istiyorsanız beğenin.
Video like atın, bir de bu kaybolma şey oldu, entrika oldu, insanlar izler. Ben influencer'ım oradan.
Böyle bir ortamın içindeyiz arkadaşlar ve çok yorulduk, oturuyorum ben ya. Böyle. Otobüse geldik.
Bugün güzel bir gündü. Kaybolmasak daha iyiydi ama.
Şimdi otobüse bindik, artık dönüşe doğru istikamet ediyoruz. Saatim 8.30. Şarjım çok az. Babamı aramam lazım. O yüzden vlogu şu anlık daha çekmeyi düşünmüyorum. Ama çekersem görüşeceğiz zaten. Saat 10.30 ve birazdan ineceğiz artık. Çok yoruldum. Videomuz bu kadardı. Bu ekiple daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Öpüldünüz.
Öpüldünüz.
Görüşürüz.
Don't show up, don't come out, don't start caring about me.